Arkadaşlar bugün büyücü geri döndü mü onu göreceğiz arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Son bebeklerden izleyeceğiz arkadaşlar.
Sıkı tutunun.
Çıkartalım da ondan sonra taşıyalım. Buzdolabı falan devrilebilir giderken çünkü. Kar canavarı, şu buzdolabının içinden çık. Buzdolabını taşıyacağız, sonra girersin. O neydi öyle ya?
Hasan Usta o nereden çıktı? Kar canavarı nerede?
Bilmiyorum Fakir Bey. Kar canavarının içine koymuştuk biz.
Evet ya, o nasıl geldi oraya? Kimdi o buzdolabının içindeki? Kar canavarı nerede?
Bilmiyorum bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ne oluyor ya? Dur bakayım, baştan açayım mı?
Aç bakalım Hasan Usta.
Ne oluyor ya burada? Manyaklar ne yapıyorsunuz? Kar canavarı nerede?
Korktum şimdi ya. Ya şimdi açtığımda başka birisi çıkarsa?
Evet Hasan Usta çıkabilir, dikkatli ol.
Kar canavarı nereye gitti ya? Açıyorum.
Dur Hasan Usta açma.
Neden açmayayım?
Ya da aç ya. Aç bakalım karşımıza ne çıkacak.
Tamam açıyorum. Açtım. Lan, lan bu ne?
Kapa kapa. Hasan Usta kapa, bu ses ne?
Git buradan inek. Git buradan. Ne saçma bir inek bu. Sayesinde çok para kazanabilirim.
Hasan Usta aç bakayım bir daha ne çıkacak?
Emin misiniz? Bakın soruyorum tekrardan.
Aç Hasan Usta ya, ne olacak? Hiçbirisi zarar vermiyor ki.
Zengin Bey açıyorum.
Aç aç, bir şey olmaz. Ben de merak ettim içinden ne çıkacak.
İyi tamam açıyorum. Açtım. Allah!
Kapat kapat çabuk.
Anneciğim ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Olamaz. Bu siren kafa.
Fakir çabuk kapat şunu.
Tamam zengin, yavaşça yaklaşıp kapatacağım. Çok dikkatli olmam lazım. Olamaz.
Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. İnşallah beğenmişsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.